Ne?
Baba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba çocuklar.
Sen ne yapıyorsun Öykü?
Havuz gibi. Havuzda yüzüyor.
Üşüdün mü sen?
Üşümedim ki. Üşümedim.
Birazcık üşüyor gibisin.
Anne.
Ne oldu?
Çok üşüdüm.
Üşüdün mü kızım?
Üşümedim.
Öykü. Öykü. Karton Ket buraya mı gelmiş? Karton Ket burada mı acaba?
Aha.
Ne?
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 Hadi gel kaçalım, babanın yanına gidelim.
Gel babanın yanına gidelim, korkuyorum.
Korkuyorum, ben de korkuyorum.
Gel bu taraftan.
Anne. Anne.
Efendim.
Çok korkuyorum. Gel baba anne.
Gel, Karton Ket gelmiş, çıkalım suyun içinden, göremiyorum.
Anne.
Burada mı?
Çok korkuyorum.
Burada mı acaba?
Çok korkuyorum. Anne, sudan çok korkuyorum.
Evet Öykü, kaçalım bence.
Anne gel bana, anne gidelim.
Saklanmamız lazım. Saklanmamız lazım Öykü.
Saklanmamız. Anne gel bak. Mama ne saklanmamız. Anne çıkalım hadi.
Öykü hadi gel gel çıkalım, kaçalım buradan.
Kaçalım.
Hadi gel.
Hadi gel kaçalım.
Kaçalım kaçalım, korkuyorum.
Anne, anne gel.
Ay ben de geliyorum Öykü.
Anne. Anne.
Ay Öykü ben kaçamıyorum, beni kurtar. Beni kurtar Öykü. Öykü kurtar beni.
Ben kurtaracağım seni.
Yardım et bana, yardım et. Nereye saklanalım?
Niye saklan?
Atla.
Anne kapıyı
Öykü gel. Saklanalım buraya. Ay burası sıcak mı acaba? Ay yandı ayaklarım, gel. Korkuyorum. Nereye saklanacağız ya?
Anne niye saklayacağız?
Gel burada duralım bence biz. Oturalım buraya.
Oturdum anne. Oturdum acaba kaldı geç.
Korkuyorum, burada olabilir mi acaba?
Burada gidelim ya.
Ama orada taş koymuşlar, gidemiyoruz oraya. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Anne.
Kollukları çıkartalım mı?
Hı?
Neyse kolluklar kalsın, belki havuza girmek zorunda kalabiliriz. Öykü sütünü kaç sütü alacak kaç. Git Öykü sütünü al, sütünü al.
Şimdi.
Kaçıracak o.
Sütüm. Hadi gel sen de gel olsa.
Tamam ben de gireceğim. Ama sütünü alalım.
Gel.
Bence sütünü buradan alalım. Belki buradan kaçırırlar. Gel. Öykü al sütünü. Al. Al iç. Karton Ket gelmeden iç. Al. Tut sen, tut tut. Karton Ket alacak yoksa. Al. Hadi Öykü. <laughs> Numaracı seni. Ne oldu ya?
İç sütünü iç. Ah. Buraya koydum, tamam mı?
Yok.
Tam biraz koydum buraya.
Annem buraya gelelim.
Sen gir, ben de buradan seni çekeyim, tamam mı? Hadi atla bakayım.
Sen atla.
Ben atlayamıyorum.
Telefonu
Ben atlayamıyorum, sen atla hadi.
Ben atla.
Öykü ben bunu atayım, sen onu al, tamam mı?
Hı?
Ben bu gözlüğü atayım, sen al.
Sen yürüsene.
Hadi. Sen at.
Hemen.
Çok attın ya. Çok uzağa attın. Nasıl alacağız onu?
Ama sattım.
Attın mı?
Sattım.
Çok atmadın ki. Alabilirsin onu.
Alayım. Alayım.
Neyse gitti artık, boş ver. Hadi atla suya, atla.
Aa! Anne git.
Oo gitti o. Tamam ben atlayıp alacağım. Hadi sen de atla.
Anne sana hadi. Hadi sana oldu görüşümüz. Anne görüşüm al.
Sen nereye gidiyorsun?
Al sen görüşünü al. Al seni. Ne oldu senin ayağına?
Ay, ne oldu benim ayağıma?
Ayağına?
Bir şey mi olmuş?
Kim olmuş? Anne benim elimde bir var.
Tamam alacağım. Dur ben gireyim.
Benim görüşüm.
Ay gireyim alayım.
Anne ben de
Ay.
Annem görüşüm al.
Tamam alacağım. Nerede ya?
Benim buraya, anne gözüm buraya gitti.
Kız nerede gözlük? Ama yok ya, göremiyorum.
Anne.
Yok. Kız
Anne gözüm orada.
nerede ya?
Orada benim gözümü.
Ha burada, tamam gördüm.
Anne olsam mı?
Sen de atla Musti, hadi.
Anne hadi.
Aldım.
Hadi.
<laughs>
Anne gel atalım onu.
Hadi atlayalım hadi. Aferin sana.
Anne atalım onu.
Ne?
Anne, anne gözümü buraya koy. Anne git. Anne.
Ha.
Anne. Mama. Anne. Saat var.
Bakayım. Tamam aldım.
Anne, anne. Anne gel ben de çıkacağım.
Hadi gel merdivenlere çıkalım.
Mama. Anne bana yardım et.
Tamam sana yardım edeceğim.
Ama bana yardım ediyor musun?
Ediyorum.
Sana yardım ediyor.
Karton kedi. Karton kedi bulalım mı?
Hı. Hadi git, tatile gitti.
Gitmiş mi?
Hı, gitmiş.
Hmm.
Ha, korkma.
Korkmuyorum, tamam.
Tamam, ben de korkmuyorum anne. En korkmuyor.
Tamam.
Anne de korkmuyor değil mi?
Korkma korkma. Yine atlayacak mısın, ben de geleyim mi?
Sen nasıl gel?
Atlayacak mısın yine suya?
Hı.
Hadi atla bakayım.
İki, üç.
Bir.
Annem bize kapı.
Ha?
Yok bak.
Buradan. Buradan mı atlayacaksın? Hadi atla bakayım. Aferin. Öykü aferin.
Sana yeni geleceğim.
Benim yanıma mı geleceksin? Hadi gel.
Anne ben sana bana yapacağız.
Elimi tut.
Ne?
Oley. Ay Allah. Öykü. Ne oldu, ne oldu?
Ama ben ne çıkacaktı?
Heh, Öykü merdivenlere çıkıyor.
Evet, çıkacağım.
Öykü atlayacak şimdi. Öykü sütünü içsin birazcık. Hadi Öykü sütünü içsin.
Onun için dökeyim mi bunu?
Hayır tabii ki de olmaz. Sakın öyle bir şey yapma. Hadi atla bakalım. Hadi atla havuza.
Ayaklarını sok diyeceğim.
Ayaklarını sok. Hadi bakalım. Bak Öykü.
Ne yapıyorsun?
Bak böyle su çıkartıyorum.
Ben su... Bak ben ne yapıyorum?
Çok güzel değil mi?
Anne, gözümde getirdim. Bak gözümde getirdim.
Hadi bir. Aferin. Bir, iki, üç diyemeden atladın ya.
Önce sen atla.